Evet. İkiniz de yan yana harika oldunuz.
Evet.
Böyle.
<laughs> Saçlar da aynıymış ha vallahi ya.
Mükemmel oldu yani orası. Sahnenin halini görüyorsunuz arkadaşlar. Fahrettin'den başlayarak erkek böyle. Bir tane bayan yok. Gelecek gelecek, Didem de gelecek. Abi niye biz seni atlamışız yani, sen ne kadar zamandır yapıyorsun da atlamadık gerçi de ben sana...
Atlama değil de şey geç kaldım ben galiba.
Benim programıma. Yok, ünlü olmaya çıkışa geç kaldım.
Ünlü olmak değil. Yok öyle bir şey değil abi ya. Hani ben sana daha hazır değildim belki de.
Güzel. Güzel. Hem...
<laughs>
Dur, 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 dur.
Ne oluyor lan?
Dur, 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 dur. Şimdi bakın, önden bağırdığınız isim ben değilsem, Koray'sa, ben ayrıca anlamadım, laf mı soktun onu da anlamadım yani. Belki bir şey demiyor.
Vallahi inan bana şu an güzel bir şey söyledim bile farkında değilim yani.
Ya
Eğer söylediysem bilmiyorum yani.
<laughs> abi harika, harika bir adam. Gerçekten de Ahmet Çelenk çok anlatıyordu seni, söylüyordu.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet.
Ne zaman oldu bu çıkış tam olarak? Yani aslında bir ufak bir sohbet edebiliriz değil mi çocuklar? Böyle
Estağfurullah, ne demek?
Tabii buyurun.
başlayalım ama Ankara'da sokak şarkıcısı olarak başladın, doğru mu?
Vallahi evet. Ya aslında ben mekanlarda başladım söylemeye. Ama ben de anlamadım ya.
<laughs> Ne olduğunu bir an.
Yani ne oldu ne bitti bilmiyorum. Sadece şu ana kadar bildiğim tek şey şarkı söylüyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Flu yani her şey.
Yani sokakta çaldım. Mekanlar bitti. Bir üniversite bilmem bir şeyler oldu. Sokakta çaldım. Birileri video koydu internete. Videolar patladı. Hiç haberim yok.
Evet.
Sonra ben gaza geldim kendim koydum.
<laughs>
O patladı. Konserler yaptım. O patladı. Babayla tanıştım. Ahmet Çelenk'le.
Evet.
Ben ona baba diyorum. Çünkü benim manevi babamdır.
Evet. Bizim de abimizdir.
Aynen babayla tanıştım. Albüm çıktı. Albümden sonra o da patladı.
Babayla tanıştım, o patladı falan böyle.
Yani hiçbir şeyin farkında değilim. Sadece bildiğim tek şey şarkı söylüyorum abi.
Ama ne kadar garip bir şey. Yani videon kondu, sokakta birisi çekmiş, yüklemiş, o gün patladın. Ya bu o günden önce hiç mi senin bir videon bir yere çıkmadı, bu sosyal medya bu kadar şey?
Var. Allah esirgesin, görünmesin ya. O videolar görünmesin.
<laughs> O tiple hiç görünmesin diyorsun.
O tiple hiç görünmeyeyim yani. Hiç görünmeyeyim.
Vay, vay be, süpermiş. Peki albüm de çıkarttın. Onun satışları nasıl gidiyor albümün?
Evet. Şu an 50 bindeyiz.
50 bindesin tabii, çok.
Daha 3 ay oldu. Ama tabii biz bu albümü yaparken öyle çok da uğraşmadık.
Çok iyi.
Bir ayda yaptık albümü.
Evet.
3 günde parçalara karar verdik.
Geri kalan bütün gün aranjmanlarla uğraştılar.
Evet.
Son 2 günde de kayıtlarını yaptık. Sonra basıma girdi. Bu yani.
Bugün ama şey yapacağız. Yani orkestranın dışında bir de böyle bir, değil mi?
Tabii tabii.
Akustik bir şey.
Tabii tabii. Tabii aynen.
Koray, gerçekten Koray Avcı, yani nasıl diyeyim, çok mu dinliyorsunuz, çok mu seviyorsunuz Koray Avcı'yı? Ya bir kişiye şuradan mikrofon uzatsam söyler mi niye sevdiğini? Söyler mi? Şu önden söyler misin?
Oğlum güzel şeyler söyleyin ha.
Gel. Bir merak. Gel al mikrofon. Yanaşınca... Bir dakika dur bir saniye. Gel. Söyle bak, isim neydi?
Tuğçe.
Tuğçe. Neden Koray?
Çünkü şarkıları çok güzel.
Şarkıları güzel.
Bizim içimize dokunuyor.
İçine dokun.
Evet.
Şiirleri.
Şiirleri zaten muhteşem.
Şiirleri muhteşem. Tipi.
<laughs> Tipini de beğeniyoruz.
Ana! Hareketlere bak, hareketlere. Sanki kendisi pek güzel. Bak hele bak.
<laughs>
Bak hele bak. Pek güzelsin ya.
Peki harikaymış ya. Çok güzel. İnternetten sen de keşfettin değil mi Koray'ı?
Evet, sürekli izliyoruz.
En sevdiğin parçası hangisi?
Hoş geldin.
Hoş geldin. Peki. Hepinizin adına konuştu gibi oldu o. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.